İki grup genç İstanbul Avcılar'da parkta sözlü tartıştılar, kavgaya tutuştular. İnternet kafenin önüne geldiklerinde kameranın kayıtlarına girdiler. Parktaki kavganın intikamında kan döküldü. Parktaki yumruklara internet kafede bıçakla karşılık geldi. İki genç feci şekilde yaralandı. İşte o, işte o dehşet anları efendim.
Ee, acil bir tane ambulans gönderir misin? İki tane. İki tane. Aynen iki kişi. Bıçaklandı.
Yumruklar, tekmeler atıldı, bıçaklar çekildi. Sokak ortasında can pazarı vardı.
Aa, kim yaptı? Kim yaptı? Böyle bir şey olur mu?
Burası İstanbul Avcılar. Yaşları on beş ila yirmi arası değişen bir grup gencin öfkesi mahalleyi karıştırdı. O kavgada kan döküldü, iki genç bıçaklandı.
Ya şu ambulansı bulun. Böyle bir şey olamaz mahallede. Böyle bir şey olamaz.
Parkta başladı, internet kafede bitti. Parktaki kavganın intikamı kameraya yansıdı. Nedeni bilinmiyor ama iki grup arasında uzun süreden beri gerginlik vardı. Önce tartışmaya başladılar, ardından ilk yumruk atıldı. Daha da büyüdü, bıçaklar çıktı. Kaçmaya çalıştı ama başarılı olamadı. O bıçak darbeleri gençlerden birinin kasığına, diğerinin bacağına isabet etti. O ilk yumruğu atan beyaz gömlekli bıçaklanmış, yaralıydı ama hala telefonla intikam için destek istiyordu.
Hayır hayır yapma.
Yanlarındaki arkadaşları hemen ambulansı aradı.
Kim yaptı? Kim yaptı? Ben bir kalkayım. O zaman görürüm bir daha burada.
Bıçaklanan gençler tedavi altına alınırken polis kaçan saldırganların peşine düştü. Onları kısa sürede yakaladı.